Niye söyledim? O kadar çok şey kendimce gördüm, yaşadım ki bu sebeple bazı ciddi ve şüphe ve endişelerim var. Onları şimdi aktaracağım ama daha girişte de böyle bir negatif ve olumsuz olmak, işte bir takım insanlarımızın, bakıyorum şöyle bir düğün bayram var. Kimsenin de heyecanını şeye köreltmek istemem. Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. İyi çalışılmış bir metin. Açık söyleyeyim, ben bu ölçüde, bu boyutta bir şey beklemiyordum. Ben bu anlamda bir kere her şeyden evvel her şeyi bir yana bırakıyorum. Bu çalışmada emeği geçenlere teşekkür ediyorum ve kutluyorum. Bir vatandaş olarak, bırakın hukukçu olmayı, bir vatandaş olarak kutluyorum. Şimdi beni mesela burada en çok şey yapan, ilgilendiren şeylerden biri ne biliyor musunuz Fatih Bey? Mesela Avrupa Birliği vizyonu beni zerre kadar heyecanlandırmıyor. Ben çünkü ideolojik anlamda da Avrupa Birliği'nin canı cehenneme diyebilen bir insanım. Zaten yıllardır biz Atatürk'ü zerre kadar anlayamadık. Atatürk hiçbir zaman batıcı olmamıştır. Batılı olmakla batıcı olmak arasında ciddi fark var. Gene bir iddiam var. Ulu Önder sağ olsa, kalksa gelse zaten hepimizi kalasla kovalar. Ben size ülkeyi böyle mi bıraktım? O ayrı mesele ama Avrupa Birliği'nin falan kapısından geçmez. Bakın mesele nedir biliyor musunuz? Burada eğer böyle yapıldıysa, efendim Avrupa Birliği ne der? Amerika ne der? O ne der, bu ne der diye değil. Bu zaten Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hukuk devleti olmak yakışacağı için bir takım şeyler yapılmalı. Şimdi bu açıdan mesela en azından şu an <laughs> görüntüde öyle olduğu için bunu önemsiyorum. Ben mesela burada işte ben tekrara hiç kaçmama gerek yok. Benim sadece en çok dikkatimi çekenler, olumlu anlamda söylüyorum. Avukatın dosya incelemesinde bu kısıtlamada süre sınırı ki bence hiç olmamalı. Ama hani bu ciddi bir gelişme olacaktır. Dikey itiraz önemli ama zaten hani sulh cezanın dışında bu dikey itiraz zaten işliyordu. Ama sulh cezaların içinde de getirilmesi önemli ama şunu <laughs> sormak lazım ya, sulh ceza mahkemelerini niye kaldırıp da bunu yapmıştınız? Ne, o çok önemli değil. Bu sırf ifade almaya yönelik yakalama ve gözaltının sona erdirilmesi güzel. Israrlı takibin bağımsız suç olması özellikle kadına karşı şiddetin önlenmesi bakımından sanılandan daha önemli ve değerli. Şimdi bunlar katalog suçlardaki durum söylendi. Önemli. Yalnız orada da bir belki yanlış anlama olabilir. Şu notlar üzerinden de bir gideyim. Şimdi bakın Mesela bu cezaevleri izleme kurullarından, ya bakın bazıları da bunların makyaj, onu söyleyeyim. Mesela şu anda 4681 sayılı kanun var yürürlükte. Hani zaten cezaevleri izleme kurulları var. Yani yepyeni bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Şimdi bize 2010 referandumunda da şöyle bir şey yutturmuşlardı. Bak öyle bir hüküm koyuyoruz ki devlet çocukları her türlü istismara karşı korur. Allah Allah. O da o zamana kadar yani korumuyor muydu? Öyle bir şey mi gerekiyordu? Yani şimdi bak hızlı yargı deniyor. Ben herkesi uyarıyorum bazı. Bak bazı böyle alışılmış ezberlerimiz var. Şimdi hızlı yargı. Güzel ama bakın önce adil olması gerekir. Artı hızlı trenle hızlandırılmış tren arasında ne gibi bir ilişki varsa hızlı yargıyla da hızlandırılmış yargı arasında aynı ilişki olabilir. Uyarıyorum. Yani hadi hızlı olsun. Hadi dosya incelemeden tak onay, yani ona bir şart koyuyorum. Bakın mevcut CMK'da da katalog suçlarda bu suçlar varsa tutukla demiyor ki. Tutuklanır demiyor. Tutuklanabilir diyor.
Bilir diyor.
Şimdi birazdan başka bir şeye geleceğim. Bakın zihniyet olayını hiçbir kanunla sağlayamazsınız. Şimdi ben mesela hayret ediyorum. Bazı işte ana muhalefet lideri siyasi ahlak yasasından bahsediyor. Yahu ahlak ve etik içsel şeylerdir. Kanunla düzenlenmez. Yani siz bir kanunla herkes ahlaklı olacaktır diyemezsiniz. Şimdi bunun gibi zihniyet de böyle. Mesela bakın tutuklamada hakimlerin yerine de kendimizi koyalım. Ben de bir hukukçu olarak gerekçelerin çok soyut olmasından şikayetçiyim. Ama bunları eğer bu gerekçeler, tutuklama gerekçeleri aşırı derecede ayrıntılı olursa da ihsas-ı rey anlamına gelebilir. Evet. Ben o yüzden bak başka bir önerim var. Bakanlığa da göndereceğim. Yani kendime de şey yapıyorum. Yani benim çoktan bu hazırlığı yapıp göndermemle ama göndereceğim. Bakın Fransa'da bir sistemi daha da geliştirerek ne yapacağız biliyor musunuz? Onlar juge de liberté diyorlar. Özgürlükler hakimi. Aslında bizdeki sulh ceza ama şey şu. Bu hakimlikler tutuklama, el koyma ve benzeri bütün tedbirlere bu hakimlikler bakıyor. Duruş davanın esası ile ilgili karar verecek olan mahkeme bunlardan hiçbiriyle ilgili bir karar vermiyor. Bak güzelliğe bakın. O zaman şimdi düşünün, ben hakim olarak adamı tutuklu 3 sene tutmuşum. Ya nasıl beraat vereceğim? Nasıl izah edeceğim onu? Şimdi bak bunları ayırmamız lazım. Bir diğeri şimdi masumiyet karinesi deniyor. Ya yok mu? Peki bir şey soracağım. İşte Özlem Zengin olayında evet hakikaten kabul edilebilir şeyler değil. Avukat meslektaşın söylediği şeyler. Ama bu sözler üzerine Cumhurbaşkanı yardımcısı bir açıklama yapıyor. Bakın diyor ki Bu kişinin en ağır cezayı alacağından şüphemiz yoktur. Ya şimdi bak, şüpheniz yoksa niye bunu belirtiyor? Hayır, bu başka bir şey. Yani en ağır cezayı almalı. Peki anayasanın 138. maddesi orada nedir? Emir, talimat, tavsiye, telkin. Bu durumda mahkumiyet karinesi mi oluyor? Masumiyet karinesi mi? AKP sözcüsü bu mahluk diyor. Bakın, hakaret suçunun cezası kanunda belli. O cezayı verirsiniz. Ama bu size bir avukata her durumda mahluk deme hakkını veriyor mu? Şimdi bir de mesela Yasin Bey dedi ki mağdur hakları kabul ediyorum, değerli, ama hiçbir hukuk devletinde o devletin insan haklarıyla olan ilişkisi mağdur haklarına bakılarak belirlenmez. Sanık haklarına bakılarak belirlenmez. Bunun nedeni basit aslında. Çünkü yaylım ateşi altında olan sanıktır. Bak, Köksal hocamın kulakları çınlasın, beni bugünlere getiren insandır. Bir lafı hep kulağımdadır. Demişti ki, der ki, ceza yargılaması bir çalışmaya başladığında biçer döver gibidir, ezer geçer. Değil mi? Gözaltıyla, tutuklamayla, onunla bununla. Tabii sanık haklarını özellikle zikredeceğiz. Şimdi ikinci bölüme gelelim. Şimdi bakın, ben şöyle düşünüyorum. Bir şarkımız gene var ya, bize yanlış şey, palavra palavra o anlamda, ama nedir onun orijinali? Parole, parole, parole.
Laf, laf, laf.
Laf, laf, laf. Şimdi bu laflar yani güzel ama ben diyorum ki mesela şu anki mevzuatımız, örneğin önüne geleni tutukla mı diyor. Kişilere göre farklı muamele yap mı diyor.
Hakimi sür mü diyor.
Anayasal hakkını kullanan silahsız saldırısız elbette barışçıl toplantı ve gösteri yürüyüşlerine copla dal, biber gazı sık mı diyor. Mesela Danıştay Başkanı'na siyasiler veya yürütme karşısında o şeyi de unutarak, cübbende düğme olmadığını unutarak onu ilikle mi diyor. Topluma mal olmuş bir sürü sanatçıyı boş yere mahkemelerde süründür mü diyor. Yani şimdi bakın ben şunu söyleyeceğim. Kuvvet, bakın hiç konuşmadığımız şey. Ya şimdi kafamızı kuma gömmeyelim. Bakın bir örnek vereceğim. Çatısı, damı olmayan, pencereleri yıkılmış, duvarlarda yıkıklar olan bir eve badana yapsanız ne olur? Badana yapalım, tamam, pırıl pırıl yapalım, boyayalım. İşte ben diyorum ki şu anda kuvvetler ayrılığı <clears throat> yoksa, buna bağlı olarak bağımsız yargınız yoksa hiçbir düzenlemenin anlamı olmaz. Ya daha yakında yaşadıklarımıza lütfen bir bakalım. Yani bir anayasa mahkemesi kararına bir yerel mahkeme direndi yahu. Ya bu bakın Yeniçeri isyanıdır bu. Herkes basitçe geçiştirdi gitti. Peki sorarım. Oradaki 3 tane hakim neye güvenerek bunu yaptı ve yapabildi? Bir şey söyleyeceğim. Verdiği kararlara uyulmayacaksa bir anayasa mahkemesine, bir anayasaya ne gerek
Ne işi var?